1991-1992 sezonunda Türk futbolu yeni bir çeyrek final sevinci yaşadı. Kupa Galipleri Kupası'nda Galatasaray çeyrek finale yükseldi.
Banik Ostrava atakta, ceza sahamız içerisinde tehlike. İlk vuruşta top direkten dönüyor ve Hollender tamamlıyor. 31. dakikada Galatasaray 1-0 mağlup duruma düşüyor Ostrava'da. Şimdi Yusuf rakibinden sıyrılıyor. Yaklaşık 25 metre, sert vuruş, mükemmel vuruş. Dakika 41 ve durum 1-1 oluyor. Koseçki geliyor ve gol. Ve gol 43. dakikada durum 2-1 oluyor ve bu golden sonra Galatasaray rakibini 2-1 mağlup ederek çeyrek finalist oluyor.
Çeyrek finalde rakibi Almanların ünlü ekibi Werder Bremen'di. Ali Sami Yen stadında oynanan rövanş maçında stadın zemini tamamen karlarla örtülü ve futbol oynamaya elverişli değilken İnönü stadında zemin düzgün ve hava günlük güneşlikti. Rotario'nun son dakikadaki çamura takılan vuruşu gol olsa Galatasaray ikinci kez yarı finale yükselecekti ama olmadı.
İşte karşılaşmanın belki de kader anı buydu. Taner'in kafa vuruşu ve Rotario'nun ayaklarında gidip gelen yarı final şansı. Ve Mustafa Denizli'nin ilk maçtan önce söyledikleri ne yazık ki gerçekleşiyordu.